Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Zooba'da karakter versus karakter konseptimizin devamını çok güzel bir ikiliyle devam ettiriyoruz gençler. Bugün karşılaştıracağımız karakterler Lizzy versus Betsy. Lizzy bildiğiniz gibi oyunun en sağlam ve en çok en aktif kullanılan destek karakteri. Support rolünde oynanan, oynanan destek karakteri. Betsy ise genel olarak böyle takım olarak oynanan oyunlarda gerçekten alan hasarı ve çok fazla hasar vuran ee, bir hero'muz. Bugün kısaca support versus alan hasarlı karakterimizi karşılaştıracağız. İkisiyle de birer maç gireceğiz ve yine karar merci olarak e, videonun sonuna kadar izleyip hangisinin bir üst tura geçmesine hak kazananı e, siz belirliyorsunuz. Siz yorumlar kısmında hangisinin kazanmasını istiyorsanız o karakterin ismini yazıyorsunuz. Biz de oy çoğunluğuna göre o karakteri bir üst tura geçirip diğer karakteri de ne yazık ki eğlenmesine sebebiyet vermek zorunda kalıyoruz. Şimdi ilk önce şu hemen ekipmanlarımızı bir değiştirelim. Lizzy ile ben full atak oynadığım için gençler hemen şöyle bir şu şekilde bir atak oynama evresine geçiyorum. Normalde şu ateş kovucunun yerine e, helyum kutusu alıyorum ama Lizzie'nin ne yazık ki canı çok az olduğu için ben de karşıma böyle uzak dövüş, Pepper gibi e, molotov bombası, misket bombası kombosu yapan birisi gelir diye ateş kovucuyu her türlü yanımda tutuyorum arkadaşlar. İsterseniz hemen zaman kaybetmeden şöyle bir istatiklerden yolumuza çıkalım. Lizzie'mizin on beş seviyede, bu arada on beş seviye Lizzy. E, sağlığı on sekiz bin iki yüz otuzmuş. Baya baya az ha, e, sağlığa sahip. Hasarı ise yirmi yedi bin beş yüz otuz beşmiş. Yani nereden baksanız sağlıkla hasar arasında yarı yarıya fark var. Bunun sağlığı az olup hasarı çok olan bir karaktermiş. Çevikliği seksen yediymiş. Menzili ise yüz yetmişmiş. Bunları aklımıza tutaraktan hemen Betsy karakterimize geçelim. Evet, Betsy'miz de on dört seviye. Sağlığı on sekiz bin yüz doksanmış. Hasarı ise on beş bin dört yüz altmış birmiş. Yani aralarında sadece bir seviye fark olmalarına rağmen sağlıkları eşit ama hasarları çok farklı abi. Yani şimdi on beş bin hasar bana göre e, Betsy'de on dört seviyede çok çok az. Gerçekten çok çok az. Sadece menzili daha fazla, çevikli yine e, Lizzie'den daha az oluyor bu şekilde. E, kullandığı savaş ekipmanları yay, mızrak ve bomba. Yani ikisinin de kullandığı savaş ekipmanları denk arkadaşlar, eşit. Biz de şimdi bu iki karakterimize birer maç girip hangisinin daha güçlü olduğunu dediğim gibi sizlere yorumlar kısmında soracağız. Yorumlar kısmında fikrinizi belli edecek olan yine sizlersiniz. O zaman lafı burada daha fazla uzatmaya gerek duymuyorum. Ben yavaştan savaş alanına geçiyorum. Size daha fazla zooba videoları istiyorsanız ve ekstradan da bizim büyümemize olanak sağlamak istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve son olarak da zil bildirimlerini açmayı unutmayın diyerekten ben ilk maçımıza geçiyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler. Evet, Lizzy ile ilk maçımız başladı arkadaşlar. Ben de bir yandan ilk oda spam, spamlanırken Lizzie'nin e, üstünlüklerine, avantajlarına değinmek istiyorum. Ya pasifi bildiğiniz gibi sağlık bırakmak, aktifi de yumurta bırakıp hem düşmanlara hasar vurmak hem de takım arkadaşlarına can vermek. Yani gerçekten kullanılması en zevkli karakterlerin arasında yer alıyor bana sorarsanız Lizzy. Ben de gerçekten kullanmayı çok çok seviyorum. Bu adamları nasıl deli ediyorsunuz? Bak. Adam bildiğin burada deli oldu. Eğer buradaysan ben seni burada yaşatmam kardeşim. Ben onu sana baştan bir söyleyeyim.
Hop. Kaçarsın anca öyle. Anca kaçarsın. Anca öyle kaçarsın. Bak nasıl kovalıyorum seni. Yani en güzel şeyleri mutlu ikrama bir kere hiçbir şekilde gerek duymuyorsunuz arkadaşlar. Şunu hemen alayım. Hoppala! Bak içeriye öylesine yumurta bırakmıştık. Adam bastı öldü. Şöyle gülerekten rakibinizi de çıldırtabilirsiniz. Ağla diyebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Yani tamamen tuzakçı ve destek rolünde oynayan harika bir karakter bu Lizzy. Benim gerçekten çok severek oynadığım karakterler arasında. E, Lizzy'nin her şeyine değinmeye çalışıyorum. Betsy'ye geçince de Betsy'nin aynı şekilde özelliklerine, avantajlarına değineceğim. Hızımızı fena değil. Genel olarak herkes e, takım olmak ister Lizzy'de. Normal solo girseniz bile, yani tekli girseniz bile herkes size genel olarak bayrak çeker. Az önce de zaten e, Fuzi'den bunu görmüş olduğunuz gibi adam direkt yanımıza vurmayacaktır zaten kafasıyla geldi ve direkt yumurtamıza basarak öbür dünyaya yolculuğu başlamış bulunmakta. Bak bu da aynı şekilde. O ne de olsa vurmaz kafasıyla. Şu şekilde vur kaç yaparak bir adamı şaşırttım. Şu şekilde hop tak. Isıracak zaten şimdi. Çok güzel bir doğuş. Ve ne yazık ki bu da eriyenler arasında yerini alıyor arkadaşlar. Yani sizi asla birisi kovalayamaz. Bak Jade kovalıyordu. Az kalsın canından oluyordu. Çünkü şuraya koyduğum tuzaklar onun kovalamasını tamamen bloklayan şekilde tuzaklar. Bak gelemiyor, fark ettiniz mi? Hop, ateş koruyucumuz da var. on numara beş yıldız. Şimdi kovalayan taraf biz olabiliriz. Şu şekilde. Adam şu an gerçekten fe-, çok fena çıldırdı bak. Ben bunu buradan hissediyorum. Şu şekilde. Vur kaç, vur kaç. Yere bomba koy. Bak tuzaklarımız arkadan gelirse yakalanacak zaten. Bak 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 yine tuzağa ölecektir. Büyük ihtimal tuzağa ölecek. Altımızda şu an. Hoppala. Can mı gidiyor? Basarsın adamı öldürdün, can alırsın ve bir yandan da canın yenilenir. Ee, orada millet birbirini yerken ben de burayı tuzaklarım ama alan ortaya vermesi gerçekten hiç, hiç iyi olmadı. Şuraya tuzaklayalım, orada on altı seviye öl var. O zaten bot. O gitsin milletle versus atsın, milleti öldürsün. Bir tane Nix kaldı. Onu zaten her türlü alırız. Ya gerçekten bana göre kullanılması en zevkli karakter bu arkadaşlar. Fikirlerinizi umarım etkilemiyordur ama yani gerçekte bana göre bu. Kullanılması en zevkli karakter bu bence. Bakın mesela burayı kapatıyorum. Bu adamın buradan gelme imkanı yok. Şu herifi de vuralım biraz ya. Şurayı kapat. Bir o vuruyor, bir ben vuruyorum. Bu adam bot olduğu için şimdi ölecektir zaten. Evet öldü.
Şuna kapat abi. Hop tek. Hadi al o sağlığı. Şurayı da kapat. Adam hem yumurtalarımıza basaraktan hem de molotofumuzla yanar yana can verdi ve biz de oyunun üçte ikilik, yani nereden baksan yarısını alaraktan çok rahat bir şekilde zaferimizi Lizzy ile kazanmış oluyoruz ve Lizzy de zaten zafer tablosunda ettiği dansı ne kadar mutlu olduğunu hepimize bir kez daha göstermiş oluyor. Şimdi burada fazla zaman kaybetmeyerekten son savaşımıza, yani Betsy'mizin savaşına geçelim. Bakalım Betsy'nin de e, daha üstün olduğu, daha avantajlı olduğu durumlar nelermiş, bunu görmek üzere Betsy'nin savaşına geçebiliriz. Evet, Betsy'mizin de savaşı başladı. Yine bunların belli başlı ortak özellikleri var arkadaşlar. Sağlıkları az. Eee... Onun dışında kovalayacaksanız da kovalattırmazlar kendini, onu söyleyeyim. Mesela Lizzie'yi tuzak bıraktığı için kovalayamazsınız. Betsy'yi de arkasına engeller, setler çektiği için kovalayamazsınız. Mesela ben burayı kapattım. Direkt Molly gelemeyeceği için ta oraya dolaşması lazım. O gelene kadar da ben buradaki her şeyi alırım, siler süpürürüm. on numara işlemde yaparım arkadaşlar. İkisi de tamamen takım oyunu, takım savaşlarında kullanılması gereken karakterler arasında yer alıyor. Ee, baya baya ortak özellikleri var. Lizzie'nin en önemli özelliği ise duvar arkasından şöyle şu şekilde milleti darlayabilmesidir. Onun dışında bildiğiniz gibi şöyle set çekebilirsiniz buralar. Mesela adam şurada kutunun içindeki adam olsun, hop tak vurabilirsiniz. Sadece bombayı dışarı e, kutuların arkasına atamıyorsunuz. Onun dışında mızrağınızı ve şöyle göstereyim yayınızı evin arkasında, kutunun arkasında kim varsa takır takır atıp e, onu da oradan çıkmadan öldürebiliyorsunuz. Hem savunmanızı, cover'ınızı al-, almış oluyorsunuz hem de rakiplerin içinden geçmiş oluyorsunuz. Şu an bize can lazım. Eğer olur da canımız giderse Lizzy nasıl kendi canını yeniliyor? Biz de şu şekilde koyduğumuz, aktifimizde koyduğumuz kütükleri yiyerekten canımızı yenileyebiliriz arkadaşlar. Bu adamı buraya sıkıştırdım şu an. O buradan kolay kolay çıkamaz. Biz de hop. Ulan keşke bir kez daha kapatsaydık şurayı. Şu şekilde kapatalım bakalım. Bir yandan da vuruyorum. Bir yandan sağlığımı yenileyeceğim zaten şimdi. O Molly'yi öldürüp direkt sağlığını alacak Unix. Ben de K S M'e atmam lazım abi. Yoksa bizim için hiç iyi olmayacak. Şu şekilde alan güvenliğini alaraktan içeri giriyorum. Çok içeri girmeden vurkaç yaptık. Orada zaten az da olsa bir hasar vermeye başardık. Evet. Düşündüğümüzde oldu. Molly orada direkt can verdi zaten. Şimdi bu herif bize burada çok oyun oynatmayacak. Onun bilincindeyim zaten. Eğer gelecekse de kafasını yiyecek direkt mızrağımın. Aynı şu şekilde. Hop. Tüh, yemedi. Niye gülüyorsun kanka? Hayırdır? Gel buraya gel. Gel bakayım nereye kadar geleceksin, gel. Kapattım ben buraları. Şurayı da kapatayım. Oh. Umarım mutlu ikramı yoktur. Son beş kişi kaldı. Şuraları bir yandan da tarıyorum. Buralarda olma şansı da var çünkü.
Tamam, bu adam ya ateşin arkasında duruyor. Şu çalının arkasında büyük ihtimal orada duruyor. Ya da sağdan sağdan dolaştı. Burada beni sıkıştırmaya çalışıyor. Ateş gelene kadar ben buraları zaten tarayacağım durmadan. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam, adam burada değilmiş. Güzel. Ama hala beş kişi kaldı ve kimse birbirine saldırmıyor. En kötüsü de bu zaten. Şuraya kapat abi. Millet orada birbirini çok fena sıkıştırıyor. Çok fena kesiyor zaten. Oo, çok yakındı. Oo, Lizzy versus Betsy, hadi bakayım. Canlı canlı şahit olacağız gençler. Hop. Tak. Direkt tek yedi zaten. Abi şu on üç seviye çok sıkıntı olacak bizim için ya. Her şeyi aldı. Efsanevi de aldı herif. Bana mı bayrak çekiyorsun? Gel bakayım. Şu adamla şunu öldürmem lazım ya. Oğlum bunlar işbirliği yapmış. Vallahi şu an çok sıkıntılı arkadaşlar ya. Şu şekilde kapatıp saldırıp öldürmem lazım onu. Çünkü benden başkası yapamayacak onu. Bir o vuruyor bir ben vuruyorum. Hoppala. Şu adamlarla da bayrağımıza devam ettirmemiz lazım. Şöyle arkadan arkadan yakıyorum. Vur vur. Sen de vur, ben de vurayım. Hadi bakayım. Kiminki daha iyiyse o kazanacak zaten. Öldürün oğlum şunu. Harikasınız. Ben sağlığımı yeniliyorum bak. O da öldü kanka. O da öldü kanka. O da öldü kanka. Ama bir sen ölmedin. Sen niye ölmüyorsun? Oğlum sağlık mağlık kalmadı. Öl lan artık. Ay, bir sağlığımız kala nasıl kazandık gördünüz mü? Bu da en önemlisi arkadaşlar. Ok yağmuruyla her okun değdiğinde ben can yeniliyorum. Ekstradan da ateş koruyucuyla adamın menzilinden çıkıyorum ve kendime koyduğum kütüklerle hem adamı blokluyorum hem de onları yiyerekten sağlık yenilemesini yapıyorum. Zaferimiz de bu şekilde kutluyor işte Betsy'miz. Güzel karakterler. İkisi de gerçekten kullanışlı. Ben her konseptimizde, her bu konseptimizin devamı niteliğinde çektiğimiz videoda fikirlerimi beyan etmiyorum. İkisinde kullanışlı olan taraflarını size anlatıyorum. Ve videonun bu şekilde sonuna gelince de sizlerden e, hangisinin daha kullanışlı, hangisinin daha güzel olduğunu yorumlar kısmında soruyorum. E, siz de jüri olarak hangisinin daha avantajlı olarak yorumlara yazıyorsunuz ve en çok oy alan da diğer karakteri, diğer rakibini elerekten bir üst tura geçmeye hak kazanıyor. Şunları da toplayalım. Evet gençler.
Shelly, Shelly diyorum. Betsy mi yoksa Liz mi? Bunları yorumlar kısmında hangisinin daha güçlü olduğunu düşünüyorsanız yazın ve ben de dediğim gibi on çoğunluğuna, e, yorum çoğunluğuna göre hepsini okuyup bir üst tura geçen karakterimizi diğer videoda belirtebilip ondan sonraki V S'lere devam edeceğiz. Bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla zooba videolarını istiyorsanız ve ekstradan da beni desteklemek istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve son olarak da zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Ve şu an ekranın köşesinde çıkan videoları tıklayarak da e, çektiğimiz bir önceki videoları izleyebilirsiniz. Ve sol alt tarafta bulunan oynatma listesindeki videoları tıklayarak da bu konseptin diğer çektiğimiz, diğer karşılaştırdığımız karakterlerin V S'lerini izleyebilir ve yine yorumlar kısmında jüri olarak oylarınızı kullanabilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.